Evet, bugün fiziksel uygunluğun sağlığa ilişkin parametrelerini ele alacağız. Bu konuyu dört ana başlık altında inceleyebiliriz. Vücut kompozisyonu, kardiyovasküler dayanıklılık, kassal uygunluk ve esneklik. Bunlar nedir? Bunlardan kısaca bahsedecek, öneminden bahsedecek olursak. Kardiyovasküler dayanıklılık, büyük kas gruplarının kullanıldığı dinamik ve orta yüksek yoğunluklu aktiviteleri uzamış periyotlarda sürdürebilme yeteneğidir. Peki bunun önemi nedir bizim açımızdan? Kardiyovasküler dayanıklılık çalışan kaslara etkin olarak oksijen ve besin ihtiyacını sağlamak için kalp, akciğer ve dolaşım sisteminin verimli olarak çalışması açısından önemlidir. Geçelim kassal uygunluğa. Kassal uygunluk kendi içinde iki ana başlık altında, alt başlık altında inceleniyor. Kas kuvveti ve kas dayanıklılığı. Şimdi kuvvet dediğimize gelecek olursak kuvvet zaten nedir? Kasın kasılması sırasında ortaya çıkan gerilimdir. Ayrıyeten bir kasın veya bir kas grubunun dirence karşı koyabilme yetisidir. Gelelim dayanıklılığa. Dayanıklılık da bir kas grubunun submaksimal kuvveti uzun süre uygulayabilmesidir. Yani bunun ikisini şöyle ayırabiliriz birbirinden. Kuvvet ortaya kasın kasılmasıyla ortaya çıkan gerilimken dayanıklılık bu kas kasılma süresinin uzamasıdır. Bunlardan böylece bahsedebiliriz. Onun harici esneklik demiştik. Esneklik zaten gerek spor müsabakalarında gerek günlük hayatımızda sakatlanmaları ve yaralanmaları azaltması yönünden bizim için önemlidir. Esneklik eklem ve eklem sıralarından kastımız omurga vesaire gibi şeyler mümkün olduğu derecede hareket edebilme yeteneğidir. Yani hareket açıklığıdır. Esneklik budur. Vücut kompozisyonuysa vücut kompozisyonu yağsız kas, kemik ve organların miktarına karşı vücudun sahip olduğu yağ oranıdır. Bu vücut kompozisyonu dediğimiz şey aslında bizim vücudumuz hakkında çok daha net ve ayrıntılı bilgiye sahip olmamız için bu vücut kompozisyonunun öğrenilmesi vesaire önemlidir. Bunları sayabiliriz fiziksel uygunluğun sağlığa ilişkin parametreleri hakkında.